Böyle baya baya hani böyle size açıklamalı anlatacağım bir oyun değil, onu söyleyeyim baştan. Arkadaşlar seçiyoruz. Herhalde sanırsam yeterli şeyimiz yok arkadaşlar girmek için oyuna. Ama bekleyelim, belki girebilir. Evet, girebildik. Arkadaşlar bu oyunu gerçekten ben çok sevdim. Hani normal Counter'dan pek bir farkı yok. Hani resmen şey diyebilirsiniz. İşte hani CSGO gibi diyebilirsiniz ama tabii bu kadar da uçmayalım. Evet arkadaşlar, normal şimdi dandik silahlarla ilerleyeceğiz biraz. Evet, Counter'daki insanlar yine düşmanlar. Evet. Neredesin? Arkadaşlar oyun normale göre biraz kolay. Kusura bakmayın. Silahlar falan müthiş ötesi silahlar. Oyunu biraz daha kolaya aldım arkadaşlar. Hani normale göre biraz daha kolaya aldım. Şimdi biraz evet, koşuyoruz arkadaşlar şuraya basınca. Hani en çok sevdiğim özelliklerinden biri bu. Yine aynı yere geldik. Kayseri. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten kolay bir oyun. Hani muhteşem şekilde bir kolay oyun. Bunu zorluğunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu en kolaydan hani dünya standardına kadar alabiliyorsunuz. Ama ben şu an bir kolayda oynayayım dedim arkadaşlar. Hani oyuna daha yeni alıştım. Bu Counter oyunlarında falan gerçekten iyiyimdir ama konu buraya gelince biraz daha zorlaştı. Şöyle mi gitsek? Evet arkadaşlar, şu an şu silahı alayım, hadi al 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 al. Heh. Evet arkadaşlar, şu an yukarıda gördüğünüz üzere arkadaşlar 4, 3, 2, 1 ve birazdan başlıyoruz. Bu ne? Benim az önceki silah. Of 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 of, silah gel, silah gel. Oo, muhteşem. Herkese sararız bundan, bravo. Bu ne? Güzel silah mı? Değil. Devam et. Abi aynı Counter Strike Global Offensive silahları ya. Resmen CSGO abi. Silahların rengine bakar mısın abi ya? Karambit koyacaklar utanmasalar. Of, silah gel.
Kardeşim gerçekten güzel silah ya. Benim Samet diye bir arkadaşım var arkadaşlar, sınıftan. Onun da oynadığı bir oyun var. Arkadaşlar Online Games adlı bir kanal. Size videonun sonunda fotoğrafını göstereceğim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar o kanala ve kendi kanalıma da abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi, yorum atmanızı bekliyorum. Video hakkındaki düşüncelerinizi de aktarmanızı rica edeceğim. Hani arkadaşlar oyun şu kadar, oyun çok basitse size gerçekten düzeltebilirim arkadaşlar. Videoyu birazdan kapatacağım. 5 dakikalık bir video arkadaşlar. Şimdi silah olarak sniper'larda bunlar var arkadaşlar. Tüfek tipi, bomba falan. Bombamız şu an çok pek ilerleyemedim. O yüzden pek böyle çok oyunu şeyimiz yok. Arkadaşlar bunlar da en sevmediğim silah türü. Niye aldım bilmiyorum. Neyse bir deneyelim bakalım. Oo. Şöyle köşelerden köşelerden ilerleyelim. Hani oyunun kendi kasma sorunu var. Bunu arkadaşlar benim telefonumla alakalı olan bir şey değil arkadaşlar. Oyunun kendi kasma sorunu. Ekran kartı ile ilgili bir şey değil bu. Hani Android sürümü de gerçekten kurtarıyor bu silahı. Bu oyunu. Abi 2 dakika vur öldür işte. Öf, bizi öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar unutmadan bir tane de Samet, videonun başında size anlatmıştım arkadaşlar, bahsetmiştim. Samet Hoçur diye bir arkadaşım arkadaşlar. Online Games diye bir kanalı var arkadaşlar. Kanalı yaklaşık bir 2-3 ay önce kuruldu ve pek belli bir hani fazla büyüme yok. İzlenme var ama fazla büyüme yok. Arkadaşlar abone olup videolarını izlemeyi, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın.